Kıymetli misafirler, Ege'nin incisi Didim'den herkese merhabalar. Bugün sizler için Cumhuriyet Mahallesi'nde direkt Egemed Hastanesi'ne komşu olabileceğiniz bir lokasyonda 56 adet daireden oluşan bir site içerisinde muhteşem 2+1 85 metrekare bir daire görmeye geldik. 3 adet bloğumuz bulunmakta. Bu bloklarda kapalı otopark ve asansörümüz bulunuyor. Solda gördüğünüz havuz hem çocuk havuzu hem erişkin havuzu olarak siz kıymetli misafirlerimize gayet yeterli bir şekilde dizayn edilmiş. Burada genel misafirlerimiz yurt dışında gurbetçi olduğu için sadece yaz aylarında bir aylık bir tatil sürecine geliyorlar. Genel olarak da %30'luk kısmı yaz kış oturan, %70'lik kısmı ise buraya gelip tatil yapan misafirlerimiz bulunuyor. Burası 2 yaşında iskanı alınmış, evrak eksiği olmayan geniş balkonların, güzel işçiliklerin, kaliteli malzemelerin kullanıldığı, ısı ve ses yalıtımlı, deprem yönetmeliğine uygun harika bir site. Bölgemizde Migros var. Hemen altta yerel marketlerimiz var. BİM, A101 Şok gibi marketler hemen karşı tarafımızda. Akbük yolunun hemen alt tarafında, Devlet Hastanesi'nde direkt 200 metre ilerisinde yer alıyor. Özel hastane, devlet hastanesi, otogar, cumartesi pazarı, semt pazarlarımız hepsi buraya yürüme mesafesinde. Siz de bu harika gayrimenkul sahibi olmak istiyorsanız lütfen kıymetli misafirler bizimle iletişime geçin. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kaliteli yaşamlar, ulaşılabilir fiyatlar. Ömer Faruk Sağlam, Adem Konç.